Pokemon'da Ash aslında 6 defa öldü. Hızlıca sayıyorum. 1. Pokemon 23. bölümü Tower of Terror'da Ash ve Pikachu'nun kafasına koca bir avize düşüyor ve ölüyorlar fakat Haunter onların ruhlarını alıp gezmeye çıkarıyor ve daha sonra ruhları bedene iade ediyor. 2. Mewtwo Strikes Back filminde Mew ve Mewtwo savaşının arasına giren Ash taşa dönüşerek ölüyor fakat Pokemon'ların gözyaşları onu tekrar hayata döndürüyor. 3. Lucario and the Mystery of Mew filminde garip bir şeye yakalanan Ash'in amel defteri kapanıyor fakat bu sefer de Mew onu geri getiriyor. 4. Paralel evren bir Ash hikayesi anlatan I Choose You filminde Ash birçok Pokemon saldırısıyla ölüyor fakat Pikachu'nun garip bir şekilde açtığı portalda Ash sihirli bir şekilde hayata dönüyor. 5. Pokemon Ranger and the Temple of the Sea filminde Ash yine dünyayı kurtarmaya çalışırken denize daldığı bir noktada boğulur gibi oluyor. Teknik olarak tam ölmüyor ama listeye alalım yine de. 6. The Victini filmlerinde Ash soğuktan donarak ölüyor fakat Victini onu sıcaklığıyla hayata döndürüyor. Oğlum bunları sayana kadar Ash milyon defa Pikachu'dan yediği elektriklerden ölmeliydi.